Ay bir öne geçeyim kız. Merhaba. Ay video mu?
Ha, vlog.
Evet, vlogu başlatıyoruz. Merhaba, bu ekip bugün bir güzel gezecek. İlk durağımız, ay konuşamadım. İlk durağımız neresi?
Ayasofya.
Gidiyoruz. Sabah erkenden kalktık. Gezeceğiz ve sürpriz konuklarımız olacak bu vlogta. <laughs> Bizimle eğlenmek için
İzlemekte kalın. İzlemekte kalın.
bak işte, bak nasıl izliyor video. <laughs>
G S C F.
Sitenin servislerinin bir saati var. Ama biz her seferinde son dakika gittiğimiz için bir gerginlik, koşuşturma falan.
Koşarak gitmek zorunda kalıyoruz.
Ama yetişiyoruz her seferinde son dakika gidip. Bu da bizim ailenin bir huyu. Güneş de yok mesela şu an ama gözlerim yaşar.
هل أنت سوف تنزل إلى السلطان أحمد؟ لا لا لا، أنا ذاهب إلى الصلاة. لا أخي المسلم، الله معك. مباركا.
İniyoruz.
إلى اللقاء أخي. إلى اللقاء العاجل يا أخي.
ترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد. أنما هو إله واحد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف.
Açtım kulaklığı, ses gelen yok.
Hı?
Yengeciğim gel. Yengemlerin oteline geldik, kahveci.
Aynen birlikte tavsiye ederiz.
Beni en çok seven yengem. Gel yenge beni. En çok beni seviyor.
Ben en çok
En çok... Ağlıyorum. Sadece on beş aylık farkla birazcık bu yarışa Tüh ya.
Hayır, seni de seviyorum.
<laughs> Seni düzel. Oda turu yap. Oda turu yapıyorum. Kahvaltı oda, kahvaltı odası burası.
Kumandamız yok.
İstanbul'da konaklayacaksanız <laughs> tavsiye ederiz Aybike.
Bir saniye.
Bir şey değil mi? Çok güzel çıkıyor.
Çek beni.
Çekiyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz ki eğitime ara vermeden devam ediyor çocuklar. Üstü. Buranın. Arkadaşlar Aybike'yi fotoğraf çekeceğiz. Ecrin zaten çekemiyorum. Bir de triplere giriyorsun. Kes. Fotoğraf, video. Fotoğraf. Ama video çek. Fotoğraf çekiyorum şu an. Bir video çek beni. <laughs> Hadi bir video çek. Hadi bana manzarayla çek. Ben çıkıyor muyum?
Ne kadar da güzel.
Yüzüm çıkıyor mu?
Sen çok güzel çıkıyorsun.
Martıyla çek. Dinletim boynu bükük şarkılar.
<laughs> Şarkı. Ses etme. Şu, şu caminin adı ne?
Çocuklar. Blue Mosque.
Yalan konuşuyor.
Sultanahmet ya.
Doğru doğru tamam.
Doğru. Geçeceğim.
Bir ucuna başka bir şey bulsak.
Ya.
Evet, bak bakıyorum.
Oradan sonrası çok kolay. Şu, e, hazırda ol.
<laughs> Bakın misafirim kim? Benim halacığım gelmiş. Dilber halacığım ta nereden?
Aa, sürprizim bu muydu bahsettiğim?
Evet. Kıskandınız mı?
Yani beğenmediniz mi sürprizini?
Halacığım.
Görümce, nesini beğeneceğim görümce?
Evet, evet.
Uğraşıyorum.
Bunlar gizli şeyler. Sonra peşini bırakmaz ak herkes.
Evet.
Bunlar sır yani.
Bunlar sır bunlar.
Yalnız halamız.
Çok sevdi.
Evet. Yalnız halamızındır.
Ver şunu böyle.
Ah, bırakıyorum.
Hani et sevmiyorum
Hmm.
Kıymalı da yapmışsın da.
normalde.
Tabii ben öyle yaptım işte. Bilmiyorum herkes ne
Tamam, iyi yapmışsın.
Ortaya karışık.
Ha, içecek ne istiyorsunuz?
<laughs> Siparişler.
Ayran,
Ayran, çay, kola.
Kesene bereket.
iced tea, ayran.
Ne varsa.
O yolda köpeklere dikkat, şey arabalara da bunun erkekleri sesini köpeklere.
Tamam. Teşekkür ederim.
Abla.
Ne?
Bir saniye.
Hoşçakalın.
Nerede o yakışıklı?
Deniz nereye gidiyor?
Bana da seçelim.
Tamam oldu. Hadi görüşürüz.
Hangisini, hangi rengi istersiniz?
Aç. Açık renkleri var bak.
<laughs> Halbuki.
Kadir.
Ben bunu çok beğendim.
Efendim abi. Kadir sen çekil, bir de tikim var böyle ikide bir dokunuyorum hop hop diyorsun.
Yeni fularlarımızı göstereyim. Aybüke'ninki de çok şık. Ben bu renklere bayıldım.
Benimki nakışlı.
Nakışlı. Benimkisi böyle düz. Farklı bir bağlama stili tercih ettim. Şöyle gösterebiliriz. Ecrin'in üstünde... Aa, sana gösterdiği bağlama stilini niye yapmadın?
Adamın. Onu dene.
Onu beğenmedim. Çok güzel. Şimdi sizlere kartpostalları göstereceğim. Bize tanıtır mısın otelinizi?
Neyi? Hmm, hayır.
<laughs> Çünkü benim değil.
Evet.
Ha, şuraya doğru yürü. Ben çekim yapıyorum.
Evet delikanlı.
It's an art project. <laughs> Okay, I like it, Picasso. <laughs> Harika. Hız kaybetmeden gezimize devam ediyoruz. <laughs>
Sizi gidi gezginciler sizi. Çek çek de.
Size de anlatayım.
Ben de.
Ben bir kendim sanıyordum bu turistlerden şikayetçiyim diye. Metroda ayrı, tramvayda ayrı, metrobüste ayrı. İnsanlar artık onlara yol veriyor ezilmesin diye, dayak yemesin diye.
Arap
Evet ya.
Abi bütün o turistler nasıl biliyor musun? Her cevizli bağda.
İçmiyorsunuz değil mi hanımlar?
Ay.
Gezemiyorum kız Arap.
Isıtalım ben sizi ya.
Metrobüste bak ne oldu biliyor musun? Bir tane siyahi <laughs> arkadaşımız kadın nasıl ittiyse kadın çıldırdı.
Uy benim aşkım.
İngilizce bir saydırıyor. Animal diyor. <laughs> Sonra diyor ki I don't...
Ne diyor? Şattı, şattı, kapa çeneni mi?
Shut up mouse dedi.
Shut the fuck up diyor.
Hayır, shut up mouse dedi. Kapat, fare dedi.
O da ağzını kapatmam dedi.
Kapa çeneni ver. O dedi ki I don't care dedi. Dedim care can canım. Aa, bir daha konuşsaydı ben şey yapacaktım.
Ne dedi? Sana mı? Benim kızıma mı dedi?
Bana demedi, başka kadına dedi.
Bir tane adam da maskesini açmış baba, Arapça.
Yolardı onu hiç.
Nasıl bağırıyor konuşurken?
Manyak.
Nasıl bağırıyor?
Yaşlı teyze dedi sus sus diye hemen kafamız düştü.
Sonra yaşlı teyze böyle yaptı. Bu kafa kafa dedi. Sus artık, tak şu maskeni dedi.
Kadıncağız. Ay vallahi.
Kavga etti adam.
Teyze böyle yapıyor. Tı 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 diyor.
Ama onlar için gayet normal.
<laughs> Bütün başımız
Onlar öyle yaşıyorlar.
Ay bağıramaz.
şişti. Biri annesini babasını çağırıyorsa yanına dur değil mi?
Dursun.
Annem daha yakına oturacak, kadın bir itti.
Adam bana yer veriyor, kadın nasıl itti?
Ha, annemin hani değecek poposu
Son
Kızım bir tanesi
sandalyeye.
yenge sonra kadın var ya, elimin tersindeydi.
diyor, abla burada diyor azın.
O kadar sinir oldum ki çantayı çıkartırken çantayla bir vurdum bir tane kadın.
E vuraydım bir tane. İyi yap.
Böyle oldu. Sonra
Evet. Şimdi
Vay sevgilim öyle demek ya.
bilmiyorum, Mehmet de göster.
Oo!
Evet, şimdi de babaannemi ziyarete gidiyoruz.
Dedim söyle, söyle çay koysun. Geçin oraya da eniştem de gelsin. Oraya
Dedim kim içecek biz dedim böyle şeyler. Aa, Çekirdek gibi.
Ver bakayım bir Bak değişik.
İsterseniz yapın.
Çok güzel bak. Bazen hiçbir şey yokmuş gibi görünüyor.
Güzel ama böyle.
Yalnız kalınca gidiyor.
Evet.
O versen al, al, bu böyledir, bu şöyledir.
Yalnız konuşuyor konuşuyor o anda kafa farklılaşıyor.
Gidiyor.
Öyle
Doğru.
Ben şimdi yapıyorum vallahi.
bir zaman değil.
En güzel nasıl seviyorsam kendime.
Ne isterseniz yapın.
Akşam görüntülü konuşuyorsunuz ya.
Bundan olsa hepsi de böyle.
Hı hı.
İlk önce ya küçük
Babama da söyle.
Ha?
dedi, bir şeyler söylemek istedi.
Babama da söyle istediği gibi geçsinler de şöyle bir.
Baba mesela babanın gününe, annenin günü.
Ondan sonra şeyde hepsi böyle sağlıklı falan ya. Böyle yapıyor.
Başka kimsenin ayrı.
Bir, iki, başka yok.
Kim sana? Evet. Babam biraz kıskanıyor bazen de ama yine bir şey diyemiyor.
Hı. Ya, kıskanabilir misin?
Ben kıskanırım.
Niye?
O ne, niçin?
Niye?
Yalnız işlerine çıkarmaz.
Ee, verecek ama.
E, evlendi birden orada.
<laughs> Ben diyorum, diyorum benim sevgilim olsa nasıl tanışacaksın diyor, tanışmayacağım diyor. E diyeceğim, e kaçayım mı ben? Nasıl tanışmayacak?
Ya.
Bak bak öyle yok, öyle yok.
Yüzünü çekeceğim.
Aa, ay aşkım ya.
<laughs>
Dilberime bak ya, benim amcamın kızına bak ya. Çok teşekkür ederim Dilber'cim.
Buradan Dilber Ala'ya ne demek istersin?
Öpücüklerimi sunuyorum.
Saatini tak da gösterelim.
Ay ay ay. Tam istediğim bir tarz. Çok tatlı bir şey. Dur takıyorum. Bakayım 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 bakayım.
Ver.
Dur kız takayım bir dakika.
Heyecanlandı.
Her şey heyecan bastı.
<laughs> Stüdyoda heyecanlı dakikalar.
Çok teşekkür ederim.
Harika.
Harika bir saat.
Mükemmel. Bu aile sonunda eve varabildi. Saat kaç? on bir buçuğa geliyor. Evin yolunu bulduk çok şükür bugün de. Aybike havalı pijamalarıyla.
Bir dilim, bir dilim.
Ee, e.
Ecrin yaladın hepsini.
Vallahi bilirim abi. <laughs> Halacığımın bize getirdiği Belçika'dan çikolatalar.
Ben de göstereyim.
Ne onu da göster. Çok güzel şekerlerimizi. Şöyle bakın, kirazdan şekerler.
On ondan fazla var.
Böyle minik hediyeler. Bir videonun daha sonuna geldik.
Şaka
Bugün benimle olduğunuz için teşekkür ederim.
Ben de.
Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Subscribe and like that.
Follow me.
Yes.
Ay.
Ee, isterseniz Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz.